Bukre ile Tavşan'ın orman macerasına hoş geldiniz. Uzun zamandır birlikte vakit geçirmeyen Bukre ve Tavşan, bir güzel gün ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Yürürken etraflarındaki doğanın güzellikleriyle büyülendiler. Kuşların cıvıltıları, ağaçların hışırtısı ve rüzgarın serin esintisi aral. Yolda karşılarına çıkan tavşanlarla sohbet edip, sincaplarla oyunlar oynadılar. Derin bir gölün kenarında mola verdiler ve serin sularla yüzerek keyifli zaman geçirdiler. Ardından yemyeşil ağaçların arasında ilerleyerek bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın içindeki gizemli atmosfer onları büyüledi. Duvarlardaki renkli taşlara yaklaştıklarında, taşların her birinin farklı bir güce sahip olduğunu fark ettiler. Bukre konuşma taşını aldı ve bu taşlarla oynayarak eğlenceli vakit geçirdiler. Gün batarken ormanın derinliklerinden yorgun ama mutlu bir şekilde geri döndüler. Bukre ve Tavşan'ın orman serüveni, dostluğun ve maceranın en güzel örneklerinden biriydi. Ben Bukre Yetsen. Hoşça kalın.